Merhaba arkadaşlar, bu videodan 15 saat önce bir balina alımı gerçekleşti. 31 milyar adet Shiba aldı. 31 milyar adet Shiba da 1 milyon 700 bin dolara eşitleniyor arkadaşlar. Neredeyse o civarda. Şimdi balinaların, bu Ethereum balinaların Shiba alması bize geçmişte de gösterdi ki Shiba'ya yaramıştı. Şimdi aynı şekilde parça bölük yine tekrardan balinaların hafiften hafiften yokladığı görülüyor. Bizim için bu tam balina sayılmaz ama bir balina yavrusu diyebiliriz arkadaşlar. Çünkü aldığı miktar çok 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 aşırı bir miktar olmasa da yine iyi sayılır. Çünkü burada Ethereum balinaların parça bölük bile alması işimize gelir arkadaşlar. Şimdi bazı arkadaşlar sormuş, sen bunları nereden görebiliyorsun? Biz de bakmak istiyoruz gibisine. Arkadaşlar bunu Twitter'da bazı kanallar var. Onlar balinaların ne alıp sattığını gösterebiliyor. Şimdi bu buradan baktığım, benim takip ettiğim kanallardan bir tanesini isterseniz açıklama kısmına bırakırım. Oradan bakarsınız, araştırırsınız. Fakat en iyi yöntem Etherscan'dan kendiniz araştırmanız arkadaşlar. Ben o şekilde de bakıyorum. Onu da bir videoda sadece orayı, o bölüme ayırırım videoyu. Etherscan'dan ya da balinaların nasıl alım yaptığını, neler aldığını görebilmeniz açısından arkadaşlar. Bunu da sizlere bir videoyla detaylı şekilde göstermek istiyorum sonraki videolarda arkadaşlar. Şimdilik Shiba ile ilgili dediğim gibi Ethereum balinalarından hafiften hafiften alımlar gerçekleşiyor arkadaşlar. Bu iyiye işaret diye gözüküyor. Bakalım piyasa ne yönde şekillenecek. Bu balinaların alımları devam ettiği sürece arkadaşlar Shiba'mıza yarayacak diye düşünüyorum. Gündemde arkadaşlar öyle net bir şey yok. Yani çok fazla abartılacak bir şekilde olumlu bir haber yok. Stabil gidiyor, durağan gidiyor. Sadece hani Shiba üzerinden derseniz Shiba'da bazı alımlar gerçekleşiyor ama istediğimiz gibi uçuk alımlar şimdilik yok. Fakat piyasayı dediğim gibi bir önceki videoda da dediğim gibi arkadaşlar, hani ben paniklemiyorum. <clears throat> Bunlar benim kendi düşüncem. Ben paniklemiyorum, endişe pek etmiyorum çünkü Bitcoin'de durumlar zaten mevcut. Şu anki mevcut durum bize Bitcoin'in iyi yöne ilerleyişini gösteriyor. O yüzden ben paniklemiyorum. Shiba'da ya da Floki'de ya da Kisu'da ya da diğerlerinde de bu hızlı yükselişin, Bitcoin'deki hızlı yükselişin bunların da belli bir oranda, belli bir yerde konsolide olacağını göstergesi diye düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden de paniklemiyorum. İlerleyen günlerde zaten önümüze neler getirecek piyasa göreceğiz. Bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Artık sık sık video atmaya çalışacağım. Önünüze çıkacağım. Tüm olumlu veya olumsuz haberlerle karşınızda olacağım arkadaşlar. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.